Biz kadınların hepimizin e, korumak istediği rahim konusunda alınması gerekliliği durumunda endişelerimiz olabilir. Rahim alınması gerekliliği her doktor tarafından size söylendi, mutlaka altında yatan bir gerçeklik vardır. Bu en sıklıkla fazla kanamalar olacaktır. Fazla kanama derken adetlerinizin arasında olabilir. on beş günde bir olan bir kanama olabilir. yedi ila on günden fazla süren bir kanama olabilir. Bu durumlar sizi kansız bırakacağı için, kansızlığın da size getireceği ikinci problemler olabileceği için rahim alınmasını ilk önce biz ilaçlarla tedavi etmeye çalışıyoruz. Altta yatan kanamayı artıracak bir organik problem varsa, bu bir miyom olabilir, başka bir şey olabilir. O zaman önce bunu çıkartmaya çalışıyoruz. Gene rahimi korumaya çalışıyoruz. Ama en sonunda hiçbir şekilde bir medikal tedaviye cevap vermiyorsanız, verdiğimiz ilaçlı spiraller dahil bir cevap alınamıyorsa ve kanamalarınız hala devam ediyorsa sizi korumak amacıyla rahmi alma yoluna gidebiliyoruz. Bir başka gereklilik ise bu konuda kötü huylu hastalıkların ortaya çıkması. Bu rahim ağzından bir kaynaklanan kötü huylu hastalık olabilir. Rahim içinden kaynaklanan bir kötü huylu hastalık olabilir veya yumurtalıklarınızdan kaynaklanan bir problem olabilir. Böyle durumlarda gene sizin yaşam şansınızı uzatmak amacıyla yumurtalıklarla, tüplerle beraber rahmi de almak gerekebiliyor. Böyle bir gereklilik olduğunda karşınızdaki hekim size bunu önerdiğinde mutlaka bunun doğruluğuna öncelikle inanmanız gerekiyor. Rahminize alındığımız zaman en büyük korku menopoza girer miyim, cinsel fonksiyonlarım sona erer mi? Böyle endişeleri öncelikle yaşamamanız lazım. Rahim alınması gerekliliği durumunda önce geçireceğiniz cerrahinin türünü hekiminizle konuşmanız gerekiyor. Bu açık cerrahi olabilir, kapalı cerrahi olabilir. Öncelikle tercih ettiğimiz yöntem kapalı cerrahiler, laparoskopi olarak adlandırıyoruz. Göbeğinizden ufak kesilerle, bir santimlik bir kesiyle girip alt bölgeden de karnınızın alt bölgesinden de sıfır nokta beş santimlik kesilerle özel cerrahi ekipmanla rahminizi hiç karnınızı açmadan almamız mümkün olabiliyor. Bu yöntemi uygulamak için özel bir cerrahi deneyim ve eğitim gerekliliği var. Bunu yapan hekimler size çok daha konforlu bir e, süreç yaşatacaktır. Sonuçta ağrınız daha az oluyor. Sonuçta enfeksiyon riskiniz minimum oluyor ve normal hayatınıza dönme şansınız da çok daha kısa sürede sağlanmış oluyor. Eğer bu sizin için bir olasılıksa hekiminizden bunu talep etmeniz uygundur. Ama ileri evre kötü huylu hastalıklarda, çok büyük miyomlarda, çok fazla sayıda miyomlarda bu uygulanamaz bir yöntem olabilir. O zaman da laparoskopi yerine laparotomi dediğimiz açık cerrahi yöntemler yapılması gerekebilir. Bunlardan da korkmanıza gerek yok. Çünkü bunlarda minimum yatış süresi bir belki iki gün olacaktır. Ağrı belki birazcık daha fazla olabilir ama o zaman anestezinin desteğiyle, ağrı kesicilerin desteğiyle bunu da daha konforlu geçirmeniz mümkün olur.
Menopoza girme durumu ile ilgili genellikle sorular geliyor. Yani rahmim alındığında menopoza girer miyim? Böyle bir şey mümkün değil. Eğer rahminizle beraber yumurtalıklarınızın da alınması söz konusuysa o zaman menopoz durumu yaşanacaktır. Ama yumurtalıklarınız bırakıldıysa menopoza doğal sürecinde giriyorsunuz. Cinsellikle ilgili gelen sık sorular var. Bu durumda da rahminiz alındığı zaman cinsel ilişkiye girmenizi sağlayan organ vajen olduğu için ve biz vajeni koruduğumuz için gene bir problem yaşamayacağınızdan emin olabilirsiniz. Ee, rahim alınması ameliyatından e, ilgili başka sorularınız varsa, tedirginliğiniz varsa işlem öncesi bunu mutlaka birebir cerrahınızla, doktorunuzla konuşmanız lazım. Ve bu konuda yaşayacağınız tereddütler giderildiğinde güvenle cerrahi işleme başlanabilir.